Arkadaşlar bugünkü videomuzda bir sürü oyun oynadım ama yok. Bir sürü test ettim ama geçemedim. Birinci buymuş. İkincisi hangisi olabilir? Bu mu? Buymuş. Bu değilmiş. Bu ne? Buraya gitmeyeceğiz arkadaşlar biz. Biz kralız. Aha şu kızı takip edelim. Oo. Hadi aç. Ha burası burası burası. Ölüm işareti vardı. Oha adamın tahmini tuttu. Uy, bayağı geçiyoruz. Hadi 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 hadi. Aha. Bence bu bence bu. Aha tahmin doğru tuttu. Hadi. Ee, heh. Hadi kuru kafa. Ha, bunu da gördüler. Bunu da gördüler. Bunu da gördüler. Burada buymuş arkadaşlar. Bayağı hızlı geçiyoruz vallahi. Doğru doğru. Oh oh oh. Çok güzel. Aa bak burada takılmışlar. Hadi hadi hadi. Bence bu bence bu. Bence de bu. Ben kesinlikle test etmem. Bakmam ben bakmam. Buymuş. Haydi çocuğum, haydi çocuğum. Bu mu lan? Tam çocuk buna girdi. Gireyim mi? Gireyim mi lan? Arkadaşlarım var diye girdim ama. Hadi. Uy! Evet bunu geçtim diye aşağıdan abone olun arkadaşlar ve like atın. Ben böyle böyle konularda çok hassasım biliyorsunuz. Vallahi hiç tahmin edemiyorum. Bu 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 bu. Kesinlikle var arkadaşlar. <gasps> Kahretsin. Koşun koş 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 koş. Bu ara arkadaşlar yanlış duymayın. O, o kötü kelimeyi ben oyuna söyledim. Size söylemedim. Yani abonelikten çıkmayın. Ama çıkarsanız da başınız sağ olsun.
Oyunumuzun ismi Kabı Obu.
Kabubu.
Kabı Obu yani kap. Kabılar yapıyorsun. Geç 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 geç.
I love that you.
Sonlara gelmişiz biz ya.
No, I don't.
Adam benden iki kat daha hızlı. Biz bitirmişiz be. Evet biz bitirmişiz neredeyse. Hadi. Aha herkes burada kalmış. Heh. Ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geçtik. Geçtik hatta kanısa bakın. Aa, nar açık kalmış ya. Adamların hepsi buraya gidiyor. Bunlar ne ki? Bunların hepsini biz geçtik. Çocuğum ilk baş bu. Allah Allah nasıl açık kaldı? Aha geberdik. Yeniden başlıyor. Hop geldi. <clears throat> Hop burasıymış. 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 Aç kapıyı. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.